Aft nedir ve neden oluşur? Aft, ağız içinde çıkan ve rahatsız edici acılar veren küçük yaralar olarak bilinir. Genellikle yanak içi, dudak, dil, damak ya da diş etlerinde görülür. Bu yaralar oval ya da yuvarlak olup genellikle sarı, beyaz ya da gri renkte olur ve kenarları kızarık bir görünüm sergiler. Aftlar, yeme, içme ve konuşma gibi günlük aktiviteleri bile zorlaştırabilir. Peki bu yaralar neden ortaya çıkar? Aftlar, çoğunlukla genetik yatkınlık, bağışıklık sistemi zayıflıkları, vitamin eksiklikleri ve stres gibi faktörlerden kaynaklanır. Ağız içi travmalar, sert yiyecekler, sıcak içecekler ve diş telleri de aft oluşumunu tetikleyebilir. Aftların farklı türleri ve özellikleri. Aftlar boyutlarına ve görünümlerine göre üç ana grupta incelenir. bir. Minör aftlar. En yaygın görülen aft türüdür. Çapları bir santimetreden küçüktür ve genellikle bir ya da iki hafta içinde iz bırakmadan iyileşir. Orta derecede acıya sebep olsalar da kısa sürede kendiliğinden kaybolurlar. iki. Majör aftlar. Daha büyük ve derin olan bu aftların çapı bir santimetreden fazladır ve iyileşme süreci iki ila altı hafta arasında değişebilir. Bazen yara izi bırakabilir ve boğazda tıkanma ya da yutma güçlüğü gibi problemlere yol açabilir. üç. Herpetiform aftlar. Çok küçük, bir iki milimetre çapında ve gruplar halinde oluşan bu aftlar nadir görülen ve genellikle ileri yaşlarda ortaya çıkan bir aft türüdür. Bu aftlar birleşerek daha büyük yaralar oluşturabilir ve genellikle yedi ila otuz gün içinde iyileşir. Tekrarlayan aftlar ve nedenleri. Bazı insanlar aftlarla sık sık karşılaşır. Bu durum tekrarlayan aftöz ülser olarak bilinir. Bu tip aftlar yıl içerisinde üç veya daha fazla kez ortaya çıkar ve bağışıklık sistemi zayıf olduğunda daha yaygın hale gelir. Ayrıca stres, genetik faktörler, vitamin eksiklikleri ve bazı hastalıklar, örneğin çölyak, lupus, Behçet hastalığı gibi bu durumu tetikleyebilir. Eğer aftlar dört ila altı hafta içinde iyileşmiyorsa mutlaka bir uzmana başvurulması gerekir. Afta ne iyi gelir? Aftların acısını hafifletmek ve iyileşme sürecini hızlandırmak için bazı basit yöntemler uygulanabilir. Tuzlu su ya da karbonatlı suyla gargara yapmak bölgedeki enfeksiyonu azaltabilir. Yemeklerden sonra oksijenli su ile temizlemek, aftın üzerine gıda kalıntılarının birikmesini engeller. Sıcak, baharatlı ve asitli yiyeceklerden kaçınmak, aftın tahriş olmasını önleyebilir. Diş macunu seçiminde sodyum lauril sülfat içermeyen ürünleri tercih etmek faydalı olabilir. Ayrıca sigarayı bırakmak, dengeli beslenmek ve çok sıcak içeceklerden uzak durmak da aft oluşumunu engellemeye yardımcı olabilir. Aft nasıl tedavi edilir? Aft tedavisinde dört ana hedef vardır. bir. Aftın iyileşmesini hızlandırmak. iki. Oluşan lezyonları azaltmak. üç. Afttan kaynaklanan acıyı hafifletmek. dört. Hastalığın tekrarlamasını önlemek.
Topikal tedaviler, yani doğrudan aftın üzerine uygulanan kremler ve jeller, genellikle acıyı hafifletmek için kullanılır. Ağız içi antiseptik gargaralar da aftın iyileşme sürecine katkıda bulunur. Ancak aftın nedeni vitamin eksikliği ya da sistemik bir hastalık ise mutlaka bir uzman tarafından gerekli testler yapılmalı ve uygun tedavi uygulanmalıdır. Aftların sık sık tekrar etmesi durumunda bağışıklık sistemi zayıflıkları, beslenme eksiklikleri ya da stres faktörleri gözden geçirilmelidir. İmmünsüpresif ilaçlar da ciddi vakalarda kullanılabilir. Aft, genellikle kısa sürede iyileşen ama günlük hayatı olumsuz etkileyen bir durumdur. Uzun süren ya da sık tekrar eden aftlar için mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Aftlarınızla başa çıkmak için düzenli kontrollerinizi ihmal etmeyin ve sağlıklı bir yaşam tarzını benimseyin.